Merhaba. Bahar geliyor derken Nisan'ın 10'undan sonra bir kar. Her taraf kar. <laughs> Çok güzel görünüyorlar. Hava soğuk. Oh. Babam da soğuk olduğu için odun getiriyor. Sobaya koyacağız şimdi. Isınacağız.
Tavuklara yem attım da oraya.
Ha?
Tavuklara yem attım oraya da.
Tavuklara mı? Kardan görünmüyor ki tavuklar. <laughs>
Bak sen bayağı soğuk havaya ben gidiyorum.
Ha?
Soğuk hava gidiyorum ben.
Üşüdün mü?
Hı.
<laughs>